Köpek eğitmeni Türkiye'de her kavram çarpıtıldığı gibi bu konuda biraz çarpıtılıyor ve her şey kontrolden çıktığı gibi bu konuda biraz bayağı şekilde kontrolden çıkmış durumda bence. Üzülerek görüyorum ki köpek eğitmenliği dediğimiz şey o kadar hafife alınan bir konuya geldi ki herkes bugün bakıyorum eline bir tane tasma alan insan köpek eğitmenliği yapıyor. Ama köpek eğitmen dediğimiz şey aslında bu kadar basit bir durum değil. Köpek sporuyla ilgilenmek, kendi köpeğinle bir şey yapmak başka bir konu ama köpek eğitmenliği bambaşka uzmanlık gerektiren bir konu aslında. Bu kadar bu konuyu herkesin kendine köpek eğitmeni demesi, ne bileyim işte basit böyle 3-5 saatlik seminerlerle hiç köpek görmeden sadece sözel seminerlerle bile köpek eğitmenliği sertifikası verildiği şu zaman çok acınası bir zaman olduğunu düşünüyorum ben. Ve çok yanlış. Bu tarz